Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz Temmuz ayına, hoş geldiniz kanalıma. Bakalım Temmuz ayı sizleri nasıl etkileyecek? Temmuz ayına öncelikle Mars yönetici gezegeniniz Güney Ay düğümüyle beraber hareket ediyor. Tam 11. evinizde hareket ediyor. İç hesaplaşmalarınız, burada bağlı bulunduğunuz arkadaşlar, gruplarınız, WhatsApp gruplarınız, burada bir takım durumlar hareket halinde. Geçmiş mevzular tekrar ortaya çıkabilir. Burada derin istek ve arzularınızı arttıran bir aya giriş yapıyorsunuz. Sosyal gruplarınız, arkadaşlarınız, yakın çevrenizdeki kadınlar, tüm bu konularla ilgili geçmişe bağlı olan mevzular yeniden ortaya çıkabilir, konuşmalarınız ortaya çıkabilir ve istekleriniz, burada yapmak istediğiniz şeylerle ilgili bir eleme, derleme, toparlama, bakma, hani farkına varma döneminde olacaksınız. Ve ayın ilerleyen zamanlarında ay akrebe geçmesiyle enerjiniz yükselmeye başlıyor. Kendinizi ifade etmek biraz daha kolay olacak. Kendinizi yapmak istediğiniz konularla ilgili sözlü olarak titreşiminizin arttığı bir süreçte olacaksınız. Sosyal ortamlarınızda, bağlı bulunduğunuz iş ortaklıklarınızda, çevrenizde, ailenizde bunlarla ilgili hedef ve aksiyon almakla ilgili pek çok konuyu derleyip toparladığınız, özellikle ikili ilişkilerde sizi yaralayan, duygusal anlamda sizi zorlayan tüm konularla ilgili olup bitene şöyle bir bakıp çeki düzen verdiğiniz bir ay girişi yapıyorsunuz sevgili akrepler. Ve 4 Temmuz'a geldiğimizde Venüs-Uranüs kavuşumu var. Boğa burcunun analitik derecelerinde, son derecelerinde gerçekleşecek. Bu özellikle şu anki ilişkiniz, şu anki ilişki konumunuzla ilgili hareket ediyor. Burada belki evliliğiniz, belki burada ortaklı işler yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili gündemlerini ortaya çıkaracak. Bunlar ani, beklenmedik, enteresan, sürprizli bir şekilde gelişebilir. Tabii elbette sevgili akrepler ve güneş akrepler, burada haritalarınızda alan açılar farklı olacağı için transitteki etkileri ya beklenmedik bir şekilde artık sonlanma ya da beklenmedik bir şekilde olumlu bir dönüş halinde alabileceğinizi gösteriyor. Ama her halükarda burada hızlı bir gelişme elde edeceksiniz. Tabii ki Mars yönetici gezegeniniz ve Plüton artık Kova'da pek çok konuyu artık köklü bir şekilde değiştirip yeniden kişilerle size değer katan konularda ilerlemek istediğinize önemli bir vurgusu var. İkili ilişkilerden yana bekar olan akrepler özellikle evlilik, nişan, düğün bu gibi işlerle ilgili işlerini hızlandırabilecekler bu süreçte ayın başında.
Ve 5 Temmuz'a baktığımızda Venüs ikizlere geçiyor. Yani Venüs artık sizin 7. evinizden 8. eve doğru yol alacak. Bu da para mevzularınız. Parayı kazanmak, parayı büyütmek, parayı ilerletmek, ortaklı işleriniz, dışarıdan gelen paranız. Bunları artık hız kazandığını, alacak verecek durumlarınıza artık size doğru geldiğini göreceksiniz. Kazancınızı arttıracak. Evet, terfi, belki bir miktar alacağınız vardı. Ancak bunu Uranüs'le beraber dengede tutmak, yeni yatırım kanallarına yönelmek, farklı aydınlanmalar ve farkındalıklar içinde olacağınız bir döneme doğru ilerliyor olacaksınız. Ve aynı gün Neptün Koç burcunda geri gidiyor oluyor sevgili akrepler. 10 Aralık'a kadar burada Neptün retro yapacak. Tabii ki sizin için artık 6. ev konuları içine yerleşmiş Neptün'ü görüyoruz. Burada özellikle günlük yaşamınız, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz, iş yaptığınız, iş ortamınız, ev ortamınız, buradaki durumlarla ilgili pek çok konuda belirsizlikleri, kararsızlıkları kaldıran bir Neptün hareketi olacak. Kişilerle ilgili, iş ortaklıklarınızla ilgili, geçmiş mevzularla ilgili artık sizi ilerlemekten alıkoyan durumları net şekilde görüyorsunuz. Strateji yapıyorsunuz, evinizi, barkınızı, her konuyu derleyip toparladığınız bir gündeme doğru ilerleyeceksiniz. Ve günlük yaşamda tabii ki size ilham verecek konular, günlük yaşamda yaratıcı işler, üretkenliğiniz ve veriminizi arttıran bir süreçte olacaksınız. Duygusal konularda kırılganlıklarınız, hassasiyetleriniz, yaralanmalarınız da yine söz konusu. Çünkü Neptün burada, tabii ki Mars da biliyorsunuz Güney Ay düğümüyle bunları derlemek, toparlamak adına size pek çok konuyu artık somutlaştıracak ve ilerlemek için, o geçmiş mevzuları derlemek için hareket ediyor olacak. Ve 7 Temmuz Uranüs ikizlere geçiyor. 7 Temmuz'a geldik ve bu Uranüs'ün ikizlere geçmesiyle beraber tam 8. evinizin içine yerleşen, yani para mevzuları, dışarıdan gelen kaynaklarınız, Uranüs burada 7,5 yıl boyunca kalacak. Ne demektir bu? Uranüs biliyorsunuz icatlar, keşifler, yeni konulara geçişler, yapay zeka, yeni konulara entegre olmak, tabii ki yeni ortaklıklar, yeni kişiler, bunlarla beraber ilerleme ihtiyacınızı arttıracak. Burada yepyeni metotlar, tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ancak burada Uranüs'ün gelmiş olması demek bir devrim niteliğinde bitcoinler, elektronik paralar, paranın, o likit paranın akışıyla ilgili size daha önce fark etmediğiniz bir takım aydınlanmaları getirebileceğini gösteriyor sevgili akrepler. Umarım hayırlısıyla, bereketiyle, bol kazancıyla sizleri getirir. Burada yapacağınız işler her neyse, fark ettiğiniz konular her neyse bunları dönüştürüyorsunuz ve bunları entegre ediyorsunuz. İşinizle ilgili, ortaklıklarınızla ilgili, fark etmediğiniz para akışıyla ilgili, kişilerle ilgili güzel gelişmeler içinde olacağınızı gösteriyor. Eşiniz, eşinizin parası, dışarıdan gelen paranız, bunlarda artışlar söz konusu. Burada ilginç, enteresan, hani cin fikir dediğimiz noktalarda para kazanma fırsatları sizlere sağlıyor olacak sevgili akrepler ve yükselen akrepler.
Ve 10 Temmuz 20.35'te Türkiye saatiyle Oğlak dolunayı gerçekleşecek. 18 derecede gerçekleşiyor. Oğlan kuyruğu suya değiyor diyoruz. Oğlan kuyruğu bir tarafı hani sembol olarak suya doğru değer, balığa doğru gider ve diyor ki mutluluk için ne kadar çalışmalıyım diyen bir Oğlak dolunayıyla karşı karşıyayız sevgili akrepler. Bu da sizin için tam 3. evinize, Oğlak temalarınızın içine yerleşiyor olacak. İşte fikirleriniz, düşünceleriniz, bunları derlemek, toparlamak, plan yapmak, seyahat etmek istiyorsanız seyahatleriniz, yine tabii ki varsa kardeşiniz ve yakın akrabalarınız üzerinden ortaklı konularla ilgili haberler getirebileceğini gösteriyor. Güzel bir noktada hareket ediyor Oğlak dolunayı sizler için. Geçmiş gündemleri tabii ki tekrar ele alacağınız, bunları daha böyle duygusal anlamda güçlü bir noktada olacaksınız. Bunları en derin şekilde size fayda sağlayacak şekilde, çevrenize fayda sağlayacak şekilde iyi bir süzgeçten geçirip denetlemeler yapıyorsunuz adeta. Ciddi size ciddilik katıyor, ciddi davranışlar, disiplinle çözülecek pek çok konuyu ele almanızı sağlayacak. Tabii ki burada yöneticiler, Satürn biliyorsunuz 6. evinizin içindeydi. Yönetim içinde olduğunuz, işiniz istediğiniz gibi ilerletmeyen, engelleyen, blokajlayan, yavaşlatan, dilediğiniz gibi gitmeyen konularla ilgili de köklü farkındalıklar, köklü çözümler üretmeye başladığınız bir süreçte olacaksınız. Elbette Satürn de artık geri hareketine yapacak bu ay ama bu Oğlak dolunayı sırasında tespit ettiğiniz geçmişe dönük ne varsa derleme, toparlama, yenileme, bunlarla ilgili anlaşma güçlüğü çektiğiniz konularda önemli netleşmeler getiriyor olacak. Artık diyeceksiniz ki evet, bu insanla yol ayrımı. Artık diyeceksiniz ki işimde ve yakın çevremde bu kişilerle ilerleyeceğim dediğiniz noktada dolunay net bir çözüm getirecek. Yakın çevrenize çok dahil oluyor bu dolunaya. Kardeşiniz, arkadaşlarınız, iş ortaklarınız varsa tabii ki burada da onlarla ilgili gündemler, haberler bu kararlarınızın netleşmesine olanak sağlayacak. 6. evinize yerleşmiş Satürn aynı zamanda tabii ki sağlık konularınıza bu kadar disipliner bir çalışma içerisinde size engel olan, kontrol etmeye çalıştığınız her konunun içinde size bir takım zorluklar, eksiklikleri tespit etmenizi kolaylaştıracak. Ev ve evinizin içindeki bireyler, yeni derlemeler, toparlamalar, bazı şeyleri belki de kaybettiniz. Hasarlarınız var. Bu maddi anlamda olabilir, evinizin içinde olabilir veya iş ortamınızın içinde olabilir. Bunları en aza indirecek noktada tespitler yapacağınız bir dolunay olacak. İkili ilişkilere şöyle bir bakalım sevgili akrepler. İkili ilişkiler ne alemde? İkili ilişkilerde tabii ki ortaklı konular demiştik ya, ayın başında da orada bir hareketlenme vardı. Geçmiş konularla ilgili bir takım hesaplaşmalar, bir takım hesap kitap işleriniz vardı. Bunlar bu Oğlak dolunayında tamamen yenileniyor olacak. Oğlak dolunayının içinde tam 3. evinize yerleşmesiyle diyecek ki bir sözleşmeniz mi var, bir anlaşmanız mı var?
Kar zarar tam bir matematikçi gibi hesaplıyor olacaksınız ve Mars Güney Ay düğümüyle beraber burada geçmiş kişilerle ilgili ortaklıklarınız, hedefleriniz, yapmak istedikleriniz, ümitlerinizle ilgili yeni sorumluluklar, yükümlülüklerle ilgili hareket edeceğini gösteriyor. Tabii Satürn burada sağlık konularına şöyle tekrar değinmek istiyorum. Satürn'ün burada olması, 6. evinizde olması bu yükümlülükler ve sorumluluklar sizi darlayabilir. Üstünüze çok fazla böyle yük binebilir. Düşüncelerinizde karamsar ve stresli olmanıza yol açabilir sevgili akrepler. Burada sizi rahatlatacak noktalarda lütfen bulunun. Eğer herhangi bir kemik rahatsızlığınız, diş rahatsızlığınız, işte bir takım rahatsızlıklarınız varsa sevgili akrepler, lütfen bunları tetkiklerine aksatmayın. Mide, bağırsak bu gibi noktalarda da Satürn tabii ki artık burada bir takım noktaları da vurgusu olabilir. Bu anlamda da lütfen endişeye kapılmayın. Sizi korkutan, strese yönelten bu gibi konulardan olabildiğince uzak kalmakta fayda var. Oğlak dolunayı size düzenlemek için her konuda yardımcı olacak. Yeni konuları netleştirmenize, bu iş ve ortaklık ve parayla ilgili derleme, toparlama, düzenleme alanında çok olumlu etkilerle gelecektir. Umarım güzel bir Oğlak dolunayı olur. Ve 13 Temmuz Satürn Koç'ta geri hareketine başlıyor. Demiştik ya 6. evinizin içine yerleşmiş bir Satürn hareket ediyordu orada. Sizi alıkoyan mevzular, işinizi ilerletmek, evinizdeki mevzuları netleştirmek, evinizin kontrolünü sağlamak, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alanda kişilerle, yolunda gitmeyen işlerle ilgili çalıştırıyordu sizi. Şimdi yine burada tabii ki geri hareketine hazırlanıyor ve 4,5 ay boyunca geri hareketinde olacak. Tabii ki bu kötü bir şey değil. Şimdi burada geride kalmış olan, sizi aksatan, engelleyen günlük yaşamınızda ne varsa bunları ortaya çıkartacak Satürn. Diyecek ki ilerlemeden önce buradaki konuları mutlaka ayıklamalıyım. Çünkü tekrar balığa gerileyecek. Bu 4,5 ayda önce Koç'ta gerileyecek, sonrasında Ağustos ve Eylül'de Balık'ta gerileyerek, yani tam 5. evinizde çocuklar, hobileriniz, sevdiğiniz konular, sevgiliniz, yaşamda yapmak istediğiniz mevzularla ilgili sonrasında orada bir elemeye geçmeden önce 6. evinizin içinde ne eksik, neyi tamamlaman gerekiyor? İlerlemeden önce hangi konuda eksikliklerinizi tamamlamanız gerekiyor? Burada önemli bir vurgusu olacak. Tabii ki 6. ev dediğimiz sağlık evidir. Aynı zamanda eğer sağlığınızla ilgili, psikolojinizle ilgili desteklenmesi gereken noktalar varsa burada olumlu çalışacaktır. Buradaki görev ve ödevlerinizi tamamladığınız sürece tabii ki Satürn geçişi size ödüllerini de getirecektir. Burada akrepler, sevgili akrepler, Satürn Koç bazı konuları da fark etmenizi sağlayacak. Aksiyon aldığınız işlerle ilgili artık burada sizi engelleyen ne varsa bunların asıl sebepleriyle güzel bir şekilde elemenizi, Ve netleşmenizi sağlayacak. Tabii ki burada hareket eden Satürn Neptün'le hareket ediyor. Bakın bu yüzden sıvı alımlarınız, eğer ilaç alımlarınız, tedavi süreciniz varsa burada bedeninize ekstra dikkat etmeniz gerektiğini vurgulamakta. Geçmiş bir rahatsızlığınız varsa lütfen bunları tetikte kalmaya özen gösterin. Bu süre zarfında bu Satürn'ün Koç'tan Balığa geçiş sürecinde bazı problematik yapıları ortaya çıkartabilir. Ki mesela omurga, iskelet sistemi, diş sisteminiz, tüm bu kemik, cilt, geçmiş bir takım kronik rahatsızlıkları tetikletebileceğini göstermekte. Yeni bir başlangıç yapmadan önce buraları derlemenizi, toparlamanızı isteyen bir Satürn Koç geçişi olacak. Satürn biliyorsunuz hayatımızdaki yaşam sınavlarını büyük karmik öğretmen diyoruz. Bize getirdiği zorluklarla bunları aşarak yeni sisteme adapte olmamızı sağlayan yegane gezegendir. Umarım güzellikleriyle, bolluğuyla, bereketiyle gelsin diyelim. Buradaki problemleri, geçmiş konuları en güzel hayrıyla çözülmesi nasip olsun diyelim sevgili akrepler. Ve 14, 15, 17 Temmuz güzel, olumlu günler. Ay, Güneş ve Jüpiter uyumlu görünümlerde hareket ediyor olacak. Biz siz sevgili akrepler için tabii ki sevdiğiniz konular. Evet, 14-15'inde Ay Balık'ta ve Kuzey Ay düğümüyle ilerleyecek. Burada sevdiğiniz kişiler, bir arada olmak, güzel aktiviteler yapmak, sevdiğiniz konulara yönelmek, aşk, çocuklar, bunlarla ilgili olumlu günlerde olabileceğimiz süreçlerde olacağız. Ve sonrasında tabii ki 6. evinize ilerleyen Koç'la beraber günlük yaşamınızda bir hızı artıracak günler. Burada bazı aksiyonlar alabilirsiniz. Tabii ki sinirli, öfkeli, geçmişe dönük hesap kitapçı durumları da dikkat etmek gerekiyor bu süreçte. Ve 18 Temmuz, evet, Merkür Retrosu başlıyor. O klasik bildiğimiz Merkür Retrosu geldi efendim ve 12 Ağustos'a kadar devam ediyor olacak. Aslan Burcu'nda hareket ediyor olacak. Sizin tam 10. evinizde, yani tüm toplum önünde görünen hareketleriniz üzerinde hareket ediyor olacak. Tabii ki çok kuvvetli olacak sizin için sevgili akrepler. Bu Merkür Retrosu'na sizin ekstra bir dikkat etmeniz gerekiyor. İşte evinizdeki eşyalar, iş yerinizdeki eşyalar, laptoplarınız, tabletleriniz, telefonlarınız, elektronik cihazlarınız, bunların üzerinde bir hareket edecek zaten. Ve aynı zamanda Venüs'ten açı aldığı için para konularınızdan, para evinize yerleşen o Venüs'teki bazı ihtiyaçlarınızı arttırabilir bu süreçte. Burada bir şeyleri almadan önce lütfen iyice tetkik edin. Tüm detaylarına iyice bakın. Çünkü Merkür Retrosu her ne kadar size bir takım konuları yeniden getirse de önünüze bazı aksaklıklar, eksiklikler, karar verdiğiniz konuda tam yolunda gitmeyen durumlarla ortaya çıkabilir. Peki Merkür Retrosu'nu nasıl kullanabiliriz? Sevgili akrepler, 10. evinize yerleşen Merkür Retrosu geçmiş mevzuları, işleriniz, konuşmalarınız, yöneticilerinizle işleriniz, bunları düzenlemek adına tıkır tıkır çalışacaktır. Kağıt evrak işiniz varsa beklediğiniz geçmişte bir yere başvuru yaptınız gelmiyor. O gelecektir.
Tam Merkür Retrosu'nda herhangi bir kağıt kaybettiniz, evinizde herhangi bir eşya kaybettiniz. Özellikle Aslan'da patadanak bulmanızı sağlayabilir. Yine geçmiş mevzularla ilgili, konuşmalarla ilgili liderliğinizi ortaya çıkartabilirsiniz. Bu konuda tespitlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Ama unutmayın, retrolar, engellenmeler, aksaklıklar, eksikliklerle gezegenin kendini ifade edememesiyle ortaya çıkıyor. Ve tabii ki tam tepe noktanıza yerleşen Merkür, para konularında ilerletmek istediğiniz mevzulara lütfen çok dikkat. Bunları defalarca okuyun. Belki bir anlaşma, sözleşme yapacaksınız. Tam bu süreye denk geliyor olabilir. Hayat bu, devam ediyor ama bu sürede o detayları iyice inceleyin. Size uyuyor mu? Çalışma prensipleri uyuyor mu? Verdiğiniz kararlar uyuyor mu? Belki evinizin içinde ev değişiklikleri düşünüyorsunuz. Bazı konularda yeni bir işe belki başlangıç yapmak istiyorsunuz. Lütfen 18 Temmuz'da bunları fırsat şeklinde önünüze getiren konulara dikkat edin. Özellikle konuşmalarda detaylar, İşle ilgili, evinizle ilgili detaylar ön plana çıkıyor. Burada liderlik ve ani direkt konuşmaların yanlış anlaşılabileceğini göstermekte. Ve 20 Temmuz'a baktığımızda Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. O Güneş'in ana bölgesi, ana kendi evine, ana vatanına geliyor olacak. Tabii ki güçlü, parlak, önemli gündemler içinde olacağınızı gösteriyor sevgili akrepler. Tam Aslan'a geçişi sizin için 10. evinizde o Merkür'le beraber hareket ediyor. Belli ki yeni bir işe gireceksiniz. Belli ki yeni bir gündem var hayatınızda. Bununla ilgili hızlı gelişmeler içinde olacaksınız. Burada yurt dışı işleriniz, seyahatleriniz, yolculuklarınız tabii ki 9. evden bağlantılı geldiği için sevgili astroloji arkadaşlarım oradan da tabii ki etkiler almakta. Bir hedefleriniz varsa onları planlarıyla ilgili artı o Güneş Aslan aydınlatıyor olacak. Buradaki konuları ilerlediğiniz bir dönemde olacaksınız. Ve 24 Temmuz Türkiye saatiyle 19.10'da Aslan yeni ayı gerçekleşiyor. Güç ve sevgi dengesi diyoruz sevgili akrepler. Burada yoğun 10. evinizde çok etki aldığınızı görüyoruz. Aslan stelyumu, Ay, Güneş ve Merkür hepsi birlikte Aslan'da konularınızı hızlandırıyor. Geçmiş mevzuları yeniden gündeme getirebilirim der. Buradaki mücadeleleriniz her neyse, işle ilgili, yöneticinizle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, yeni işe geçmekle ilgili burada yeni kararlar içinde olacağınızı görüyoruz sevgili akrepler. Ve tabii ki geçmişte yaptığınız anlaşmalar, sözleşmeler, kağıt, evrak işleri bunları yeniden gündeminize getirebilir. Görüşmeler, hali hazırdaki işleriniz bunların üzerinden liderlik ve yöneticilik vasfınızı arttıracak.
Yeni iş ve projelerle ilgili eğer dahil olacaksanız karar vermekte yine bir zorluk yaşayabilirsiniz. Aksiyon almak, ilerlemek istediğiniz konularda lütfen acele etmeyin. Merkür Retrosu çok parlak ve gerçekten güzel bir fırsat gibi gözüken konuların içinde mutlaka bir eksiklik, hasar ve aksaklık taşır. Bunlara dikkat edin. Özellikle Mars Başak Burcu'nda Güney Ay düğümünüzle beraber ilerlerken geçmiş hatalara düşmeden sizi yeni konulara yönlendirmek isteyen bir Merkür görmekteyiz. Burada ilerleyen konularınız, stratejileriniz varsa size önemli ipuçları getiriyor olacak bu Merkür Retrosu. Belki bu fırsatı size getirirken geçmiş mevzularınızla ilgili derlemeniz gereken konularla güzel fırsatlar getiriyor olabilir. Çünkü Merkür Retrosu iki yönlü çalışır demiştik. Zaten hem geçmiş konuları düzenlediğiniz konulara geri dönmesiyle ilgili yeni imzalarla ilgili de detaylar ve asıl istediğinize odaklanma etkisi taşıyor. Burada olumlu bir süreçte hareket edecek sizler için güzel bir aslan yeni ayı olacak. Tabii ki ev, aile, iş dengesi, sevgi ve güç dengesi demiştik. Yapmak istediğiniz işlerle ilgili eviniz, ilişkileriniz ve işinizi dengelemek çok önemli olacak. Kendi dilediğiniz gibi ifade edememek. Burada güç dengesini sağlamak adına hem kendinize hem çevrenize bir baskılama içerisinde olabilirsiniz. Tabii ki burada sağlıklı sınırlar çizmeniz çok önemli sevgili akrepler. Sizi zamanında geçmişte zorlayan işler, kişiler, ilişkiler, burada pek çok konuda farkındalığınızı zaten çok arttıracak. Burada size fırsat gibi gelen, sunulan kararlar, etkiler, duygusal yönden bastırdığınız mevzulara bir vurgusu var. Ne kadar çok sevseniz de, ne kadar çok dahil olmak isteseniz de bazı sorumluluklarla gelecek bir aslan yeni ayı olacak. Peki sağlık konularına bakalım. Sağlık konularında kalp sağlığınıza çok dikkat sevgili akrepler. Siz etki alanı içindesiniz. Belki yoğunlaşan bu iş ve stresiniz kalbinize çok yüklendiğinizi gösteriyor. Bu sürede Aslan yeni ayında dolaşım sistemi, huzursuzluklar, geçmiş konularla ilgili geçmiş rahatsızlıklarınız tetiklenebilir. Yine bağırsaklar ve mide de tabii ki bu etki alanında olacak. Lütfen bu konulara dikkat. Diğer yandan ateşli hastalıklar ve enfeksiyonlara açık durumda olduğunuzu gösteriyor. Özellikle bu yönde bedeninizi desteklerseniz iyi olacak sevgili akrepler. Ve tabii ki dikkat dağınıklığı verebilir. Merkür'ün tam tepe noktanızda retro yapıyor olması. Çıkış yaptığınız konular, konuşmak istediğiniz konulara ekstra dikkat etmelisiniz. Burada belli ki yanlış anlaşılmalara, yanlış anlatmalara çok açık olacak. Ev içindeki konular, siz yanlış anlayabilirsiniz. Karşınızdaki anlattığınızı anlamayabilir. Bu süreç içinde olacağını gösteriyor. Günlük yaşamda yeme, içme, beslenme konuları diyetler yapabilirsiniz. Burada olumlu sonuçlar alabileceğinizi görüyoruz. Ve 25 Temmuz'a geldiğimizde Güneş-Plüton karşıtlığı tamamen netleşmeye başlıyor. Zaten Siz de biliyorsunuz hemen yeni ay sonrasında gerçekleşiyor. Bu işle ilgili, patronunuzla ilgili, hani oradaki yönetici ve liderlik yapmak istediğinizi ortaya koymakla ilgili sıkıştırıyordu. Şimdi bu yeni ayın hemen akabinde de ev iş dengelerinde biraz zorlanma yaratacağını gösteriyor. Burada tabii ki ikili ilişkilerinizle ilgili saptayacağınız konularla ilgili güven, istikrar, plan ve özenli olmak çok önemli olacak sizin için. Öte yandan böyle bir karşılaşmalar, güç savaşları evinizin içinde, eşinizle, ortağınızla, işinizle burada dengede kalmayı biraz zorlaştıracak sevgili akrepler. Bugünlere lütfen dikkat. Güneş Plüton karşıtlığı bugünleri birazcık zorlu kılıyor. Lütfen geçmiş ilişkinizle ilgili fark ettiğiniz konuları güvenli bir şekilde ortaya koymak, zıtlaşmalardan uzak kalmakta fayda var diyelim. Ve 30 Temmuz Kayron Koç burcunda retro yapıyor olacak. Ayın sonuna geldik ve Kayron'da tabii ki o Neptün ve Satürn'ün bulunduğu 6. evinizde önemli bir vurgusu var. Duygusal yönden sizi oldukça şifalandıracak bir süreçte olacaksınız. Günlük yaşamınızda iş arkadaşlarınız, iş ortamınız, ev ortamınız, bu alanda sizi hassaslaştıran, sizi yaralayan, düzen sağlamak istediğiniz konularla ilgili sizi alıkoyan konularda başkalarıyla ilgili ortak paylaşımlarınız üzerinden önemli vurguları olacak. Burada eyleme geçtiğiniz, girişim yapmak istediğiniz konularda size neler alıkoyuyordu? Kayron Koç burada size yaralı şifacı şifasını getiriyor olacak. Derin nedenlerini ortaya çıkartıyor olacak. Bunlar size önemli güzel ipuçları getirecek sevgili akrepler. Kayron Koç güzellikleriyle gelsin. Ve 31 Temmuz'a baktığımızda Venüs artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Evet, Venüs Yengeç Burcu'na geçmesiyle daha empatik, sevgi dolu, şefkat dolu günlere geçiyor olacağız. Çok güzel, sizin için daha ferahlatıcı bir dönemde olacak sevgili akrepler. 9. evinize yerleşecek. Manevi yönden sizi besleyecek, işte ilham gücünüzü arttıracak. Empatiniz ve sezgileriniz güçlü insanlarsınızdır. Onları daha da güçlendirecek ve öte yandan planlarınız, yolculuklarınız, hedefleriniz bunlar alanında güzel, olumlu etkiler aldığınız bir sürece geçiyor olacaksınız. Biliyorsunuz Jüpiter de buradaydı. Sizi besleyen, büyüten, iş konularınıza katkı olacak kişiler, işinizi geliştirmek için alacağınız eğitimler, seminerler, yolculuklar bunlar size çok güzel katkılar olarak geri dönüyor olacak. Öte yandan bir ayağı Satürn'e hala basmaya devam ediyor. Bu da sizi alıkoyan nedenleri görmenize ve ileriye hedef yapmanız için önemli opsiyonları sunuyor olacak. Yabancı diller, eğitim serileri, farklı kişilerle farklı ortamda tanışmalar, bunlarla ilgili gerçekten güzel bir süreçte olacaksınız sevgili akrepler. Ve 1 Ağustos Merkür Cazimi dediğimiz Aslan Burcu'nda tam Merkür o retro yaparken Güneş'in kalbine yerleşiyor olacak. Bu da Merkür bir günlüğüne o retro etkisini hafiflettiğini anlatmakta. Bugün özellikle işinizle ilgili, İmza atmak istediğiniz konularla ilgili, görüşmek istediğiniz konularla ilgili zihinsel yönden çok aktif bir noktada olacaksınız. Bu aktif görünüm olumlu bir şekilde değerlendirmenize fayda sağlayacaktır sevgili akrepler. Bir kişiyle bir şey konuşmak istiyorsunuzdur, imza atmak istiyorsunuzdur. Çok iyi, çok net bir şekilde göreceksiniz. 1 Ağustos'u o anlamda değerlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu Temmuz ayı size bolluğuyla, bereketiyle, neşesiyle geliyor olsun. Sevgi ve selamlarımla.
Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarius, oh, searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.